Hiç durmayın tamam mı? Hiç durmuyoruz.
Hayır hayır dur dur dur.
What is love? Baby, don't hurt me.
Bir rejiden bilgi geldi.
Nereden atlayayım? Sağdan mı gidelim?
Oraya çıkacağız herhalde.
Galiba dik.
Herhalde mi bu bilmediğin yer mi var?
Her, herhalde diyor, atlıyor bir de.
Hislerime şaşırmam kardeşim. Güvenirim. Burada bir yerde bizim <laughs> düştüğümüz bir yer vardı sanki Mert.
Bu olabilir.
Çok pis yerlere geldik beyler. Çok.
Ucunda dur, ucunda dur. Ya
Ya ama gel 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 zıpla amına kodum yerine ya.
beni duymuyor mu bu lavuk? Ama ucunda atlamadan önce ucunda dur komut bak komut.
Ya
Ulan ben gitmişim ucunda dur diyorsun bana. Geri nasıl döneceğim oradan?
Bak gitmişim diyor. Atlamadan önce dedim. Allah'tan kayıt var.
Al atla al.
bekle.
Ah bok atlarsın ama.
Bekle bekle. Bir atlama. Oğlum salak mısın?
Ya bu enayi nereye gidiyor ya? Allah.
Daha demin biz neden düştük?
Vallahi bunlar otizmli kardeşim ya.
Adam bir saniyede unuttu ya ne yaşadım.
Ne oldu?
Bu oyun normal mod bitiren hastalık.
Bekle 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 bekle. Ne yapıyorsun şimdi?
Koş şimdi koş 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 koş. Aa. Aa, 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 aa. Oo, ince borulara geldik.
Böyle yaraydınız haberiniz olsun.
Ya kim nasıl ya? Yer vermediğimiz an yok.
Lan.
Atla karşıya.
Ya atla artık. Aracım olmaz. Bak ben çıkmıştım düştüm aşağı. Ne oldu orada?
Dark Kasım'ı çekin.
Çekiyorlar aşağı çekiyorlar. Biz burada da düşüyorduk. İki kişi düşüyor burada. Evet.
Ulan gözükmüyor ki.
Dur dur.
Neredesin?
Evet diyor bir de.
Kimseden göz
Oğlum ne oluyor?
Ucunda siz varsınız diye bize gözükmüyor.
Gözükmüyor gözükmüyor. Bak yapıyordum ben.
Ben boşluğa attım.
Yavaş yavaş dostlarım.
Ezberleyin uzunluğunu, ona göre atlayın.
Bekle. Gözükmese ne olacak ama bundan? Da ne yapacağız buraya?
Karşıya üç, iki, bir.
Çok zor moruk bu.
Çek çek çek.
Çekebiliyor musun?
Oğlum biz iki kişi zorlanıyorduk lan buraya. Ben gidiyorum.
Çekti çekti dur.
Çekti çekti çekti.
Geri gel, geri gel, geri gel.
Beni,
Oh, oh!
Ya birini geri düşüyor.
beni de çek, hiçbir şey yapmadım.
<laughs> Birini çekiyorum, geri düşüyor.
Yo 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 dan yo. <laughs> Dan yo da.
Çek. <laughs>
Vuracak, vuracak. Çizgi vuracak.
Dan yo.
Ne psikolojim bu? Tamam dur.
Oğlum ikiniz de çekebilirsiniz.
Lan gözükmüyor.
Aa gittik.
Arkaya dönmüş.
Atla abi atla.
Hiç durmayın tamam mı? Hiç durmuyoruz.
Hayır hayır dur dur dur.
What is love? Baby, don't hurt me no more.
Bak hala üç gibi.
İbo dur.
Ben düştüm.
Bir düş.
Bak.
Lan dur.
Ya arkadaşlar ben nasıl düşebiliyorum amına koyayım?
Yarrağı yedik. Dur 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 dur.
Düşmek düşmek. Ya amına koyacağım. Ben biraz geri geleceğim ya dur.
Biri İbo'yu çekecek diye beni çekiyor amına koyayım. Yanlar ben düşüyorum aşağıya.
Her şey hiçbir şey için geç değil. Heh.
Tamam. Aa.
<laughs> La tutun sikeceğim ha.
Oğlum ne oluyor?
<laughs> La sala.
<laughs> Bir daha çek, bir daha çek beni.
Vallahi yeter ya. La
Ya amına.
Ne yapmam lazım benim?
Arkadaşlar.
Beni aşağı atıyor otomatik.
Sala kapının arkasındaki halı gibi düşüyor ama.
Dur dur Mert çekmiyorsun, beni çekiyorsun.
Ben al amına oyun amına.
Ay sikeyim seni gibi oyun.
Bak hiç beklemeden bir kere geçelim bari, geçiyor mu geçiyor mu onu anlarız biz.
Bir anda zıplayamıyoruz ki bir anda geçelim.
Yapacaksınız, yapacaksınız. Yani komutu ben vereceğim, komutu ben.
Ya kim neydi ya?
Kimdeydi bilmiyorum ama imkansız Mert dedin. Oğlum senin dediğin biz de normal yeri geçemiyoruz.
Lan ben
Sen üçüncüyü de zıplayarak geç.
Gel gel sen rahat ol.
Bak.
Gel dediğimi yapmayın. <laughs> Gel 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 yanıma gel, yanıma gel.
bir.
Yanıma iç içe girin, iç içe girin, iç içe, sik sik.
Bak ben üçe... Aha.
Bak böyle uzaktasınız amına koyayım.
Ya nasıl ya? Nasıl ya?
Bak burada sıkıntı ne biliyor musun? Herkesin mesafesi farklı.
Bak üç deyince ben tam üç al işte.
Tamam dur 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 atma atma.
Tamam <laughs> güzel.
Şimdi bir daha.
Amına koyayım başlatıyor kafasına göre.
Şimdi.
Bak şimdi dinle beni.
Şimdi.
bir, iki, üç.
Bak kim?
Lütfen.
<laughs>
Aa süper süper süper. Tamam tamam tamam.
Bekle bekle bekle.
Bekle bekle.
Of.
Aa!
<laughs> Ne yapıyorsun?
Bu değil bu değil bu değil şimdi.
Bu kart diğer bütün kartlardan üstündür ve bulunması çok zordur. Bu kart sadece zihinsel sorun yaşayan kişilerde bulunur. Kullanılır ise kullanan kişide mental çöküntü, hafıza kaybı ve stres yaşatır.
bir, iki, üç. Hadi abi abi niye bir
Nasıl lan amına?
Kimse çıkamadı artık.
tek ben? Bekle.
Lan sen nereye gidiyorsun?
Aa oldu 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 oldu. Oldu geri gel.
Oldu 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 hiçbir şey.
Hadi sikim hadi sikim düş.
Oldu oldu oldu. Hepsi oldu.
Tamam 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 sıkıntı yok.
Bekle. <laughs> Bekle
Anneciğim.
Düş,
bekle.
Aa,
düşme böyle düşmemiz imkansız. Şimdi tek tek çek.
Abicim ben düşmeden nasıl çekeceğim?
tamam amına sikim.
Ben düşmeden nasıl çekeceğim? Biri onu söylesin. Çok güzel.
Yürü yürü ileri gel ileri gel ileri gel ileri gel böyle böyle.
İleri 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 ileri. Devam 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 devam. Devam devam. Ağzına sıçtık birbirimize.
<laughs> Böyle bir bug yok ya.
Zinciri kırmayın.
Zıpla zıpla zıpla.
Çok güzel <laughs> çok güzel.
Ne saçma bir şey ya. Bu M bir metrosu mu kardeşim?
Yok senin götüne giremem.
Borulara geldik.
Sudan zırt dediği yere geldik bu.
Atla aşağı atla.
Otistik herif. Otistik herif. <laughs>
<laughs>
Çekil.
Amına koydum.
<laughs>
Şimdi burada bir sürü. Oo dönme yeri öldük. Veya tekrar buradayız.
Öldük zaten diye.
O dönme yerine kadar gideceğiz. Dönme yerine düşeceğiz sürekli.
O ne demek lan?
Görürüz. Şuradan karşıya.
Dur dur dur. Atla. İbo'yu takip edelim. İbo kimdi ya? Değil sen.
Hadi.
Çok baktık. Bir şey var.
Aa, kanat var lan.
Geçtik lan Mert.
Kanat var.
Aa.
Yok oğlum yukarıda o yukarıda.
Kanat aldık.
Burayı geçmedik ama.
Kanat nerede var?
Tam kan kanadı alalım da gelin.
Ben almışım herhalde.
Bende yok bende.
Bende var.
Abicim bizi takip edin.
Ha, evet.
Şimdi kim alalım?
İbo
Almışız
Tamam aldım.
bunlarında zaten geçiyorduk herhalde üstteki sıfır.
Ben de aldım kardeşim.
Ne yapıyoruz şimdi?
Falan.
Tamam.
Geri gel.
Devam devam yürü. Buradan da oluyor ya. Olmuyor mu bu?
Geri gel Talha'ya diyorum. Buradan zaten yok. Geldik. O yere geldik malum yer.
Beyler şimdi bekleyin.
<laughs> Yani right.
Bekle bekle bekle.
Burada otuz kere falan düştük.
Bak.
İki kişiydik bir de.
Bak şimdi ne olacak biliyor musun?
İç içe girmemiz lazım.
Tam yere değecek. Sonra koşacağız. Bak görüyorsunuz mu çubuğu?
Evet.
Demire değdiği an koşacak. Ananı sikeyim.
Amına <laughs>
Ama
ya e,
Çok, çok yaklaş.
ben görüyorum. He, düşeceğini görüyorum ama.
mantıklı şeyler söyledi, dinleyeyim dedim. Hata ettim.
Buradan buradan. Görmüyorum önümü.
Evet İbo. İbo nereye gidiyorsun İbo?
Hayırlı işler.
Önümü gör.
Allah'ım ya.
İçime girdiniz.
Bekleyin.
Tabii.
Videoyu buraya kadar izleyenler bizden daha sabırlı.
Aramızdaki zincirlere vuruyor mu bu?
E, kim sayıyor?
Vurmuyor.
Kim sayıyor? Kim sayıyor? Kim sayıyor?
Saymayla geçilmez bu. Bunu şundan sonra diyeceğiz.
Sayıyorum. Bak say bak şimdi nereden başlayacağınızı biliyor musunuz?
Tala gitme. Sikeceğim ben herhalde.
Bak ben üç diyeceğim ama değdiği an üç diyeceğim.
Dayı bu ne amına koyayım ya?
Hazır olun.
Tamam. Birden başla.
Şi- bak shift'le geçeceksiniz, tamam mı? Zıplamak yok, düz koşacaksınız karşıya.
Tamam.
Hazır olun, hazır olun.
Hı?
üç.
Ya üç üç.
Ya senin üçlü işini sikeyim.
Uuu.
Lan
Yapma. Allah Allah.
Dümdüz nasıl dur ya? Aşağı kaydı
Allah Allah.
Pezevenk bu.
ayağa kayıyor amına kodumun şeyi.
Pezevenk bu. Pezevenk bu.
Burayı yapamayan da siktirsin gitsin hadi.
Yazıklar olsun. Söyleyecek başka hiçbir kelimem yok. O kadar sinirli ve moralim bozuk yani. Hiç tadım yok yani. Kusura bakmayın.
Ben yapayım mı?
Evet, şimdi take a lead kardeşim. Take a lead.
Komutu Talha vermişsin Allah rızası için.
Bak şimdi.
Ben vermiyorum.
Ben diyeceğim ki
Heh.
bu diyeceğim.
İbo şeyi hesapla. Şeyi hesapla.
Bu, bu dedikten sonra bak bu diyeceğim.
Tamam bundan sonraki de.
Kelimen,
Bundan sonraki de.
Hayır bak.
senin kelimenden sonra biz çıkıyoruz ya.
O çok uzun oğlum bu.
Doğru doğru.
Tamam.
<laughs>
Bak. Bu dedikten sonra şu önünüzden geçtikten sonra geçiyorsunuz, tamam mı?
Kafam karıştı ne diyor adam.
Bak şimdi.
Bu dedikten sonra önünüzden geçenden
Bu dedikten sonraki.
Bu dediğinden sonraki işte aynen.
geçeceksiniz.
Evet.
Tamam ben hazırım.
Geçiyoruz yani.
Bu.
Bak bu diyorsun. Sonra ondan sonraki çubuk geçiyor önümüzden atlıyoruz, doğru mu? Şey gidiyoruz.
Be bak kanka
Çok
<laughs>
aynen.
yakına gitmişim. Çok yakına gitmişim.
Adam da kafası karıştı.
Geç.
<chuckles> Bak, ben şimdi
Geçmiyor.
Ay
önümüzden geçtikten sonra bu diyeceğim, bir sonrakinde geçeceğiz daha hızlı.
Bak şimdi bir örnek olsun.
Bak hemen bu diyor.
Bak sen buna bu dedin ya.
Hemen bu diyor.
Mesela bak tamam. Mesela bak bu diyeceğim, şimdi geçeceğiz. Anladın mı?
Anladım hadi.
bir daha
Bak bu diyeceğim, şimdi geçeceğiz.
Lan deme öyle
Anladın mı Dağhan?
bir daha yap.
Bu, şimdi.
<laughs> Tamam.
Kardeşim şimdi hazır mısınız?
Tamam ben hazırım.
<clears throat>
Uf, nefesimi tuttum.
Ekrana tükürdüm ama.
Güldüm. <laughs> Ee,
Dur. <unintelligible>
Dur, <laughs> dur mu, dur mu dedim bu mu
neyi bekliyorum ama aynı çubuk amına.
Dur, sus, sessizlik oldu kardeşim.
dedi.
Du- Duymuyorum adamı duymuyorum.
Bu. Ciğerim çıktı.
Ya zaten benim
Lan adamdan üç kez örnek istedim lan anla- anlayalım diye.
<chuckles>
Mert bak senin hatanı söyleyeyim mi? <laughs> O bak <laughs>
Oğlum bu dediniz ben koştum. <laughs>
Ondan sonraki de işte amına.
tamam ben senin hatanı söyleyeyim bir daha yapma. Diğer çubuğun geçmesini beklemedin.
Bu diyeceğim baktım gitti kapattı.
<laughs>
<chuckles> Anladın mı? Bir hareketi o hareketinden anladım ben kahkaha attım zaten.
<laughs> Oğlum Mert sabahtan beri anlamamış ki.
Direkt.
Bir de bir şey de söylemiyor.
Bir de şey diyor, sessiz olun adamı duymuyor.
Oğlum dedim ya anlamadım diye. <laughs>
Bak <laughs> bir de bir daha anlatacaksın orada.
A, karnım
Yoksa Mert bir bok anlamayacak. Bir daha bir daha yapacak.
Karnım ağrıdı.
Bence daha da para ödülü verseniz hepimiz geçeriz burayı. Bir fikir.
Bak yapa <chuckles> yapabileceğimizi bilsem diyeceğim ki iki kişi sağa iki kişi sola atlasın, şunu geçtikten sonra bir daha tırmanalım.
İmkansız.
Nereye lan?
<laughs> İyi olmadı onu deneriz ya. Beyler şimdi.
Bu geliyor. <chuckles>
Bak şimdi. Bak Mert anlatıyorum.
Hadi.
Mert burada mı?
Sen geç geç. Ben seninle beraber geçeceğim.
<laughs> Dur oğlum. Bak önümüzde oklavalar dönüyor değil mi?
Ben direkt sağ tarafa zıplayacağım.
Önümüzdeki dönene.
Kötü yiyen gelsin.
Bak beni duyuyor musun?
Evet.
Önümüzde olduğunu gördüğün kitleniyorsun ya önüne.
Evet.
Evet.
İbo önümüzdekini söyleyecek bu diye bunun ardından değil de diğerinin bir sonrakinin dönüşünün arkasından at geçeceğiz hızlıca.
Ben bile unuttum.
Enteresan bir konuşmalar oluyor beş on dakikada. Farkında mısınız Evet abi? Ya. Şok.
Amına kodum. Kaçıncıdan geçiyoruz? <laughs>
Bak kardeşim önünden geçiyor ya bak.
Oğlum bu dedikten sonraki.
Bak mesela bekle. Bu dedim. Bundan değil bundan geçiyoruz.
Heh,
Bunun
Hayır.
aynen.
arkasından.
Oğlum. Ha, evet evet. Aynen.
Oğlum bu dedim ya. Bunun arkasından geçtik.
Tamam aynen.
Evet.
Bir sonraki.
Tamam hadi.
<clears throat>
<laughs> Ay Allah Allah.
El, elim shift'te bekliyorum. Kilitlendim full.
Bu.
Allah delireceğim ha.
Benim kafa gitti. Kafa kafa sıfırlandı kafa.
Ne ben yapmadım. Daha gelmedi.
Abi ister, istediğin gibi yap, ben geçeceğim.
Daha sikiyoruz.
Hadi bu hazırlan hadi sikerim.
Ne yapıyoruz şimdi? Hadi bir şey de. İbon oldum.
Bu.
Ya duyamadım ki ya.
Bak kim?
Senin sesiz.
Ya Mert gitti vurdu.
Çıktık çıktık çıktık.
Mert gitti vurdu.
Hadi çıktık hadi. Hadi hadi hadi.
Hadi, hadi çek.
Çek.
Zıplama zıplama çek çek.
Çek. Çek.
Eğer ikinci plan iki kişi sağa iki kişi sola atlıyor.
Hayır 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 hayır.
<laughs>
Bu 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 işe yarayacak.
Bu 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 bu.
Bu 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 bu. Bu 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 bu. Bu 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 bu.
Babu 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 babu.
Bir kişi diğerlerini de çekiyor, sıkıntı.
Beyler sakin olun.
Evet.
Tamam çok <laughs> abartma, çok abartma.
Çok gittiniz, çok gittiniz.
Evet.
Hızlı geliyor. Hazır olun. Bu.
Çok güzel.
Allah.
Lan kim o?
Ah!
Aa ben geçmiştim amına koyayım.
Kim, kim o?
Ben geçtim.
Tamam dur.
Kim o?
Aa,
Dur çek çek
Kim o? Kim o?
Yapma yapma.
çek.
Tala.
Sakinsiniz, çek.
Tala çek.
sen nereye düşüyorsun nereye?
Tala çek. Koş.
Çekiyorum dur. Gel abi gel.
O baya çekmez zıpla.
Gel abi gel gel gel. İ- İbo'yu da
Bu iş.
Çekil çekil.
çek.
İkinizden biri beni çeksin. Tamam.
Çekip de arkamı dönemiyorum.
Tamam. Of.
Çok güzel be.
Oh be. Kim o düş bu arada düşen yavşak?
Mert de.
Arkadan biri düştü bu sefer.
Oğlum ben doğdum da düştüm amına koyayım. Geçmiştim ben normalde.
Kim o? Kim o?
Dur.
Beni sikmek için bahane arıyor.
Evet. Doğru. Şey dedim bura değil inşallah.
Sal. Sal sal çıkış işte, şehre çıkış görmüyor musun?
Kardeşim hala çevresi cehennem burası.
Bu ne rezillik.
Şehre çıkınca bitecek hadi.
Daha çıkamadık. Daha bitmedi yani.
Oğlum gelsene, kim bu?
Gelmiyor.
Ya Mert bırakmış ya.
Oğlum, daha bitirmedik mi? Hayır.
Gel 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 gel.
Yine kendimizi zorluyoruz. Götü gelince çıksaydık.
<laughs> Harbiden ya.
Oğlum biz ya cehennemden çıkamadık mı ya?
Buradan sonra çıkıyor işte şu son.
Kim o atlayan? Bak vallahi var ya. Uğraştı. <laughs> Tamam.
Hiçbir şey yok. <laughs> Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.
Ee, zıpla şuraya. Bunu koy. Çek şunu. Trambolin önüne gitti bana diyor.
Önüne gel. Önüne. Ya dur.
Ya <laughs>
Ya enayi misin?
Gitti gitti. Tamam. <laughs>
önüne gitse kardeşim trambolin. Heh.
Gel şuraya. Heh.
Bir daha aynısı. Bir daha aynısı. Bir daha bir daha bir daha.
Ne yaptınız bilmiyorum ama.
Buraya yetişir buraya.
Dur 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 dur.
Yetişir buraya yetişir.
E, çok iyi çok iyi çok iyi.
Dümdüz zıplayarak zıplayarak koşun.
Anı sikeyim.
Bu, bunda öyle şey yok. Koş zıplaya zıplaya.
Oğlum ben geçiyordum düz. Ya amınıza koyayım ya aşağı.
Ah.
Tamam geçtik işte.
Tamam. Sikeceğim seni. Şunu yolu katlı olsa var ya.
Var ya. Ne zevkli olur.
Dur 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 herkes düzelsin.
Bahane kaşık, kaşıkla vurduğum oyun geldi aklıma.
Zıpla.
Bak ya delireceğim. Hatırlatma.
Geldik şehre.
Şunlara mı basacağız?
İbo'yu salıyoruz. İbo saldık aşağı İbo.
Kim o Talha?
Sağ çarpıyor mu?
Tuşa bas tuşa.
Bir tane eksik. Ya o.
Bir tane eksik.
Atladın.
Gir çık gir.
Bende değil oğlum eksik. Siz yukarıda bitirmeden aşağı mı indiniz?
Kesin eksik.
Ortadaki eksik.
Sende eksik bu.
Ortadaki atla.
Sende eksik şerefsiz daha.
Oğlum yeşil bende.
Bas şuna.
Bastım bastım bastım.
Vallahi vallahi yeşil o bende. Kayıt var.
Oluyor lan.
Keşke bize böyle çizse de hep birlikte amına koyarım.
Bunu sikip.
Eyler.
İçersiniz. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Bu güzelmiş ama bunu beğendim.
Neredeyiz?
Neredeyiz?
Gel gel gel. Aa orayı geçtik
Nereye?
Geçmiş şey.
saydı. <laughs> Tiplere bak.
La bırak bırak. Allah'ım ya.
Ya bu ne terbiyesizlik ya.
Lavuk örümcek adam oldu o şimdi.
Bak gelmemek için yukarı çekiyor bir de ben.
Lan oğlum.
Yapma yapma.
<laughs>
Koş koş koş.
Atlayacağım.
Oh dur dur dur. Oğlum bir dursan.
Lan atla atla. Artık gitsene kesi. Abone okuyup kesi.
Oğlum dursanıza bir olayı anlayayım diyorum. Bir durun bir.
beş dakika geçti bak bağırıyorum evin içinde sabahtan beri. Bir tek sen atlamadı.
Ha, zaten burada doymuş. Al atla. Al götüne girsin.
Ananı sikeyim.
Al götüne girsin al.
Atları kaldı.
Ben geçtim. Ee, bir şey ama.
Hepimiz geçtik enayi.
Bir merdiven
Dedenin stamina hızlı bitiyordu.
Beni fark etti. Gel. M bir beyler bu nerede yiyorsun?
Yalnız.
Ben yarın Söğütlü Çeşme'deyim ya.